Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Ne var ne yok, ne yaptınız?
Sağ ol.
Siz de sağ olun. Oturun bakayım. Gelsin jandarma dedi, polis karakolda dedi. Oğlum bugün tam havamdayım. Çok şahane bir ders işleyeceğim bugün oğlum. Çok şahane bir ders işleyeceğim. Ha! Dün gece erkenden yatmışım. Sabah da erkenden misler gibi, pamuk prenses gibi kalkmışım. Ortaya bir kahvaltı ama ne güzel bir kahvaltı. Bal, süt, yumurta. Semih Kaplanoğlu gibi hissediyorum oğlum şu anda kendimi. Kaplan gibi vallahi canım almasın. Ha! Sabah da kahvaltının üstüne bir kahve patlattın mı? Kahveyi patlattın mı şöyle şekersiz, telvesi melvesi tam olmuş şekilde kahveyi çaktın mı? Şu gözlere bak. Bak bak. Gözünde var ya ateş yakarım oğlum, mangal yakarım da itfaiye söndüremez. <laughs> Diyete başladım da çok iyi oldu. Şahane diyete başladım. Artık bundan böyle personel yemeği yemiyorum. Keçi gibi ot yiyorum. Çok sağlıklı oğlum, müthiş sağlıklı ya. Müthiş de formumdayım. Sabah kanalın merdivenlerini çıkarken kronometre tuttum. Merdivenleri tamamını 10.03'te çıktım oğlum. Rakama gel rakama 10.03.
10.03 saniye.
Yok. 10.03 dakika. Asansörü yapmıyorlar ki kaç gündür. Kaç gündür asansör bozuk, bir gün öleceğim kalacağım o merdivenlerde. Neyse. Evet sevgili izleyenler, yeni bir derste daha karşınızdayız efendim. Enerji patlaması yaşıyorum şu dakika. Efendim bugünkü dersimiz fiziğin dibi sevgili izleyenler, konumuzsa uzay ve de galaksiler efendim. Bu
Hocam! Kusura bakmayın, lafınızı balla kestim de bir son dakika gelişmesi için yayına ara veriyoruz, onu bir söyleyeyim dedim hocam.
onu çok, çok iyi söyledin onu. Çok, çok iyi söyledin.
Yayına son 5,
Harbi mi diyorsun?
son 4, son 3,
Allah'ım. İnanmıyorum ya. Bir.
Hazırım ben.
0, Namık Bey sizdeyiz.
Aşırı duygulandım şu an. Çocuklar hiç böyle bir şey beklemiyorum sizden ya. İnanmıyorum şu anda. Ben her zamanki gibi küt diye bodoslama yayına girersiniz seyircinin karşısına don paça gömlek çıkarım diye düşünüyordum. Hiç böyle bir şey beklemiyordum ya. Sevgili seyirciler, pantolonu asın, ışığın oraya asın. Işığın oraya asın, dursun. Bir dakika dur, olmadı bir daha. Kütlet, haydi, haydi kütlet. Gurur duydum sizinle. Çocuklar sizinle gurur duyuyorum. Bravo bir haber. Bravo Namık Yakavon ve ekibi. Bravo sizlere. Bravo sizlere. Evet. Sevgili seyirciler, heyecanımı maruz görün. İlk defa bir son dakika gelişmesiyle adam gibi sizlerin karşısındayız. Artık gönder gelsin, dünya mı yanmış? Hemen okurum. Hiç önemli değil sevgili seyirciler. Şu anda duygularımı sizlere anlatmam mümkün değil. Evet sevgili seyirciler, Fikirtepe'ye UFO indi. Evet sevgili seyirciler, sıcağı sıcağına aktarıyoruz. İstanbul Kadıköy Fikirtepe Mahallesi'ne bir UFO indi. Uzay aracından çıkan uzaylı keşif turu yaparken mahalle sakinlerince linç edilmekten son anda kurtuldu.
Kırmızı yanıyor görüyor musun?
Sevgili seyirciler, hemen Fikirtepe'ye bağlanıyoruz.
Kırmızı yandı mı yayındasın. O anlama geliyor.
Şu anda olaylara karıştığı iddia edilen Ş, H, T, K ve YB kameralarımızın karşısında. Evet Şevket. Ya ben bu olayı beceremiyorum ya. İsim vermemi yine beceremiyorum. Evet Ş, H, duyuyor musun bizleri?
He duyuyoruz abi, duyuyoruz, bir sene duyuyoruz.
Oğlum sen ŞH misin? Sen TK'sın. Turgay Kara TK. Sen TK'sın. Ben Şevket'im. YB Yasin.
Aynen ben Turgay'ım değil mi?
Allah Allah.
Gençler biz onu isimlerinizi vermemek için yaptık. O yüzden isimleri söylemezsek iyi olur.
Ya tamam abi, Turgay karıştırıyor.
Bunun soyadı ne ki?
Bulanık Yasin, Bulanık YB. Hayret bir şey ya.
Evet Ş, H, beni duyuyor musun şu anda?
Duyuyoruz abi, sen buyur, karıştırıyor Turgay.
Ş, H, olaylar tam olarak nasıl oldu? Siz nasıl şahit oldunuz? Bize kısaca bir anlatır mısın olayı?
İşte şimdi Namık abi, biz arkadaşlarla işte Yasin, Turgay, ben takılıyorduk şeyde mahallede. Kaldırımın orada takılıyorduk. Çekirdek yiyorduk. Birden bir ışık çıktı. Öyle değil mi?
Aynen ben o ışığı görünce zaten şoku oldum. Olay mahallene doğru koştum.
Evet işte biz oraya koştuk. Ne oluyor dedik, daha ne oluyor dememiz de UFO indi oraya bir tane. Uzay gemisi indi aşağı.
Uzay gemisi.
Evet işte uzay gemisi indi gözümüzün önünde kaldırıma.
Peki yani ne tepki verdiniz o anda? Ne yaptınız o anda?
İşte abi hemen biz olay yerine koştuk hemen. Hemen Turgay'la beraber koştuk. Tık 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 yaptım hemen ben camına bunun.
Aynen o camı vurunca ben de arkasından koştum zaten onun.
İşte bu geldi, tık tık yaptık camına. Kardeş dedik, burayı dedik park etme dedik. Çünkü Mustafa abinin dükkanının önü.
Aynen mal gelecek dedik ya, mal gelecek dedik.
Sabah mal gelecek, karşıya al aracı dedik, uzay aracını dedik.
Mahalleye uzaylı indi. Mal gelecek dediniz uzaylıya.
Evet çünkü mal gelecekti sabahleyin Mustafa abinin dükkanının önüne.
Aynen biz arkadaşlarla esnaf çay ocağında oturup yine zaten malı bekliyor.
Evet uzatma, uzatma Turgay, evet.
Bir dakika ya. Yani şaşkına dönmediniz mi? Şoke olmadınız mı bu durum karşısında?
İşte döndük. Çok şaşkına döndük. Şoke olmadın mı sen?
Aynen şoke oldum, ben onu görünce daha da bir şoke oldum.
Şoke olduk çünkü mal gelecek sabah Mustafa abinin park yerine park ettiği için şaşkına döndük biz.
Aynen.
Anladım. Sonra?
İşte Namık abi sonra uzay gemisinin kapısı açıldı böyle. Os diye böyle kol gibi düştü aşağı kapısı. Duman çıktı. Uzaylı indi aşağı, bize doğru yaklaştı.
Aynen öyle, gözleri Serdar Ortaç gibiydi vallahi.
İşte geldi bize doğru, geldi geldi. Namık abi ondan sonra biz buna bir dayak. Ama buna bir dayak biz.
Aynen. Ben bu Yasin'i zor tuttum Allah'ıma.
Ama Namık abi nasıl dövüyoruz? Nasıl bir dayak bu uzaylıya biz orada oracıkta.
Şimdi gençler. Yani Fikirtepe'ye uzaylı inmiş. Siz adamı dövüyorsunuz ya. Yetkili birine haber vermediniz mi gidip de?
İşte şimdi Namık abi ben de dedim. Düverken dedim bir durdum önce bir saniye düşündüm. Dedim ki bir dakika dedim, bunu dövüyoruz ama dedim dövmeyelim dedim. Bir yetkiliye bir haber verelim dedim orada dedim Turgay'a.
Aynen ben şahidim.
Ben dedim, o da hemen koştu.
Ben koştum Mustafa abinin dükkana, Mustafa abiye haber verdim hemen.
Çünkü dükkanın sahibi Mustafa abi olduğu için yetkili o diye şey yaptık. Hemen haber verdik yani, gerekeni yaptık.
Tamam. Sonra ne oldu peki? Şevket işte ŞH sonra neler yaşandı? Çevredeki insanlar ne tepki verdiler bu duruma?
İşte Namık abi o istenmeyen dayak olayı olunca, cereyan edince çevredekiler hemen koştular. Ne oluyor be dediler. Neden dövüyorsunuz Serdar Ortaç'ı dediler bize. Serdar Ortaç sanmışlar onu.
Aynen saç tıraşından benzetmişler.
İşte benzetmişler. Dedik bu dedik uzaylı dedik. Bu dedik Serdar Ortaç değil derken Namık abi şak bir çıkardı mı levyeyi bu?
Aynen. Ben de gördüm o levye, ışın levyesi.
Kim çıkardı?
İşte uzaylı. Bize levye çekti. Işın levyesi çekti. Dedim sen dedim kime dedim levye çekiyorsun? Hem de bizim galakside dedim ben buna. Bizim galaksiye gelmiş bana levye. Eyvah Namık abi bir dayak buna biz. Ama bir sopa buna biz. Ama nasıl dövmek?
Aynen ben Yasin'i mi tutayım, Şevket'e mi koşayım, ben de şaşırdım.
İşte ben de tabii sinirlendim orada şey yapınca.
Ya uzaylılarla levyenin ne işi var?
İşte Namık abi benim de aklıma o soru takıldı. Döverken dedim bir dakika dedim, bir dövmeyelim dedim bunu bence. Çünkü dedim onda levye olmaz dedim. Ama orada Turgay devreye girdi. Dedi ki o dedi ışın çakısı dedi o dedi. Işın çakısı var dedi.
Yok ben öyle demedim. Dedim ki ben kışın bıçağıdır o dedim.
Işın bıçağı dedi bu dedi.
Işın bıçağı ne?
Işın bıçağı böyle bu bizim töner bıçağı gibi bir şey bu.
Ama gelişmişi lazerlisi herhalde.
Aynen, rengi kırmızı, onu da hatırlatalım.
Evet, rengi kırmızı.
Anladım.
İşte sonra öyle yani Namık abi buna.
Anladım. Peki hiç bölgeye bir bilim adamı ya da UFO uzmanı gelmedi mi?
Geldi geldi, hemen geldi bir tane.
Aynen, olayın olduğu duyulunca bölgeye Hak'tan Akdoğan intikal etti.
Evet işte o var ya UFO uzmanı Sirius bilmem nesi, o kıvırcık gözlüklü Aktan.
Aynen aynen.
Evet, peki o ne yorum yaptı bu konuda? Ne söyledi?
İşte Namık abi o dedi ki bir dakika dedi, vurmayın dedi. Bu dedi başka galaksiden gelen bir canlı dedi. Düğmeyin bunu dedi, biz dedi Göztepe Araştırma Hastanesi'ne götürelim, araştıralım dedi Aktan Akdoğan.
Yok, olay öyle olmadı. İlk önce bize onu bir doğun dedi. Antenlerini kırın, bir temiz doğun onu dedi.
Ya yalan konuşma Turgay. Namık abi yalan konuşuyor. Turgay ne yalan konuşuyorsun orada?
Ben o zaman Türk kamuoyu önünde attığım yalandan ötürü çok özür dilerim.
Dileyeceksin tabii. Ben de özür diliyorum Turgay adına. İşte dedi ki bunu dedi götürelim dedi Göztepe'ye dedi, araştıralım dedi Aktan Akdoğan. İşte öyle deyince
Evet.
biz buna bir dayak. Ama bir dayak mı buna Namık abi?
Aynen.
Bir sopa buna. Eyfah vere bir sopa.
Aynen. Ben bunları tutamıyorum.
Eyfah vere bir sopa.
Ben bu oradan doğuyor, oradan doğuyor.
Eyfah.
Ben bunları tutamıyorum.
Ama bir dayak. Ama bir dayak buna biz orada. Ama bir sopa buna biz Aktan'a.
Aynen.
Evet, tamam, kapatın bunları. Bunları kapatın, bu arkadaşları kapatın, çocukları.
Çünkü mal gelecekti.
Evet. Mal gelecekti çünkü dükkanın önü de orası.
Kapat, kapat. 40 yılda bir doğru düzgün yere giriyorum. Kapat abi, kapat. Kapat, tamam.
Mal gelmese vallahi yapmam.
Kapat, ben bıraktım bugün.
Bak abına şahit. Turgay da
Zaten ben
Aynen.
şahit.
anlamıştım. Bir aksilik var demiştim.
Hiç hayatında yalan konuşmayan insan şahit.
Bugün bir aksilik var demiştim. Ben daha bıraktım.
Kati.
Tamam, son yayında bu. Haydi ben bıraktım. O öndeki sirsarı benim olan Şevket mi?
Vallahi hocam galiba o.
Çocuklar siz kitaptan çalışın. Bunlara bakın, ben konuyu yazdım. Uzay galaksileri ve vesaire fasafiso. Siz kitaptan çalışın. Ben bir gideceğim de. Burada süpürge vardı. Uzun saplı bir süpürge vardı. Nerede o? Nereye koydum ben? Sapı uzun. Şöyle kalıncana uzun bir süpürge var. Nerede onun şeyi? Süpürgesi lazım değil. Sapı olsa da yeter. Nerede onun sapısı o? Nerede o süpürgesi onun? Nerede onun? 3 kere 2 6. Elde kaç vardı? Elde 2 vardı. Ona, bir dakika. 3 kere 8 24. Elde var 2. O eldekini... Bu ne biçim yöntem la? Eldekini akıla tutmaktan sonucu unutuyoruz ya. Bu ne biçim yöntem?
Breed.